elli altıncı ayeti kerime yanlış açılan bir ayet. Burada da bakalım nerede sapıttırmışlar. Sonra ölümünüzden, ölümünüzün ardından sizi dirilttik ki şükredesiniz diyor. Sonra sizi ölümünüzden sonra dirilttik ki içinizden şükredecekler için. Ya şimdi yanlışı neredeymiş? Siz bulalım. Hep beraber bulalım. Yanlışı neredeymiş? Sonra ölümünüzün ardından sizi dirilttik ki şükredesiniz. Yani Allah-u Teala bilmiyor, bunları öldürdü. Öldürdü. Sonra diriltti ki belki hani hepsi efendim şükreder diye. Halbuki sonra sizi ölümünüzden sonra diriltti ki içinizden şükredecekler için. Nedir bu? Bunu o zaman ben size söyleyeyim. İsrailoğulları diyor ki biz Allah'ı görmeden iman etmeyiz. Allah-u Teala da bunları öldürüyor. Sonra diriltiyor. Şimdi niçin öldürüp de diriltiyor? Allah-u Teala bizi dünyaya gayb alemine gönderdi. Yani görünmeyen bir alem. Allah-u Teala da Allah-u Teala'nın bu alemde gözle görüp idrak edemeyiz. İdrak ettiğimiz zaman da Rabbimizi göremeyiz. Acaba o muydu? Bu durumda gayb bir alemdeyiz. Gayb bir alemde. Allah-u Teala şimdi gaybe gönderdiğine göre bizi burada İsrailoğullarının ben Rabbimi görmedikten sonra ona inanmam dediği zaman Allah Teala sözünün dışına çıkıp da haşa ey insanlar bak ben sizin Rabbinizim dese gene inanamayacak çünkü. Niçin? Çünkü Elestü bir Rabbüküm hitabında da üç bölüğe ayrıldığı o insanlar sizin Rabbiniz benim dediği zaman insan suretinde insanlara tecelli edip Resulullah Efendimiz de yanında olup da ey insanlar Rabbimiz budur, bizi yaratan budur, tasdik edin diye insanlara böyle e, hücum eden Peygamber sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz orada tasdik ettirmesine rağmen, tasdik edin demesine rağmen inkar edenler, solcular dünyaya geldikleri zaman o şekilde Allah-u Teala ile ahitleşen bu e, inkarcı insanlar sanki dünyada ahitlerinin dışına mı çıkacaklar? İşte Allah-u Teala sırf onların onlara bir mucize göstermesi için bunları öldürüyor. Ölümden sonra bunlar ruhen Allah-u Teala'yı gene aynen Elestü bi Rabbukum hitabındaki gibi görüyor. Sonra yine diriltiyor. İşte ne, niçin diyor? Yine siz inanmayacaksınız. Fakat biz size mucizemizi göstereceğiz. Sizi öldürüp tekrar zatımı göster gösterdikten sonra sizi dirilteceğim. Ama içinizden inananlar müstesna, onlar gene inanmayacaklar diyor. İşte ayetin manası bu. Ayetin manası. Sen bu ayeti anlasaydın bunu böyle açar mıydın?
Ne diyor? Sonra ölümünüzden sonra da sizi diriltti ki şükredesiniz diye. E şükretmedi. Allah-u Teala boşuna öldürdü, diriltti. Halbuki sonra sizi ölümünüzden sonra diriltti ki içinizden şükredecekler için. Siz gene yolunuza gideceksiniz. Biz bili- biliyoruz bunu diyor. Evet. Herhalde burada durum anlaşılıyor.